Domuz boş ver, şu evini bul ya.
Bulabiliyor muyum Salih?
Ara.
E ne yapıyorum şu an? Ay creeper.
Kaç kaç.
Kaç kaç kaç. Ya nerede?
Boş dolaş şuraları.
E ne yapıyorsun şu an?
E? Allah.
Ağacın içinden geçtim. Patlak bir yer arıyorum. Patlak. Aa, hayır benim bu taraflarda su yoktu. Şurası ilk çıktığım yer galiba değil mi Salih?
Değil ki herhalde, buradan uzaklaşmayın.
Çiçek vardı. Çiçek vardı ya. Ne? Kahretsin.
Ah.
Salih siniri bozuldu. <laughs>
<laughs>
Bulamıyorum. Yok.
Abi yanlış yöne gidip duruyor. Şuralara git bir.
Çok şimdi sana vereceğim.
Abi deniz olan yere gidiyorsun.
Deniz şu an uzaklaştım oradan.
Abi oraya gidiyorsun, sen haklı mısın?
Ha buldum. Galiba.
Ha buradaymış, tamam. Abi zaten burada ayrılmayınca niye spawn noktasının uzak yere yapıyorsun?
Ya spawn noktasından uzak noktaya yapmadım.
Yaptın.
<laughs> Yapmadım kes.
E niye o zaman hemen yakında değil? <laughs>
<laughs>
Allah sinirim oldu ya. Abi deniz var bak, yakında deniz var, şuralara git.
Şu tarafa mı?
Oraları değil, şurada şu denizden uzaklaşıyor.
Ne tarafa gideyim?
<laughs> Salih'in sinirleri.
Gelmeyeyim.
Salih bir anda <laughs> Salih bir anda kendi
Akşam oluyor Salih. Ay. Mantarın içine girdim. Bulamıyorum. <laughs> Yarım saattir evim arıyorum.
Ben kanser oldum burada.
Hala arıyorum. Orman derinliklerinde kayboldum.
Ya madem ayrılmayacaksın sen niye gidip uzak, uzaklara ev yapıyorsun?
Hı? Takılacağım bana.
Allah.
Yok bulamıyorum. Lanet olsun Salih yok. Salih.
Buradan sıkıntı çekemeyiz.
Ne oldu?
<laughs>
Niye ışık tutuyorsun?
Abi gitme oralara.
Ya al şunu al. Yoruldum ya. İki saattir koşuyorum, evimi bulmaya çalışıyorum. Ha, buldum. <laughs>
Ben buldum onu. <laughs> Allah onu da
Evin yarısı patlak, hemen kapat şurayı. Kapat kapat. Gir evin içine gir, kapat.
Dur.
Lan ne yapıyorsun?
Kapatıyor mu bu acele? Dur, eşyalar var. Eşyalar alayım mı?
Boş ver şimdi.
Ama
Hayır, ölme de. Bulamıyoruz yoksa sana evi biliyorsun. <laughs> Öl şuraya.
çocuk git.
Git defol.
Git. Git.
Hayır.
Çocukla kaldık.
<laughs> Hayır ya. Hayır ya.
E, koordinatları da açmamışsın. Ver bunu.
O. Ha, bulursun kesin al. Neyse evin içinde öldün en azından. <laughs> Eşyalar orada kaldı. Yünüm orada duruyor.